Herkese merhaba. Tarot serüvenine hepiniz hoş geldiniz aziz dostlarım. Peri ben. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra detaylı bir açılım gerçekleştireceğiz ve soru cevap yayını yapacağız. En çok sevdiğiniz açılımlardan bir tanesi olduğunu biliyorum. İlk kez izleyen, aramıza yeni katılan gönül dostlarımıza da biraz şöyle bahsedelim. Şimdi bu açılımda sorduğumuz sorulara göre kartlar seçiyoruz. Tek düze bir açılım olmuyor ve anın enerjisine göre yorumluyoruz. Daha fazla uzatmadan ben hemen açılıma geçeceğim. Çünkü sizin çok beklediğinizi biliyorum. Bakalım neler çıkacak. Kolektif adına zamansız zaman için niyet ediyorum öncelikle. İlk sorumuz, sizinle ilgili şu anda neler hissediyor? Anın enerjisinde şu anda sizinle ilgili neler hissediyor? Şimdi öncelikle doğanın ruhu bakalım bize ne söylemiş? Kurbağa metaforu verdi. Demiş ki ruhsal uyanış, rahmani yönlerin açığa çıkması ve şeytani yönler ile sınanmak. Yani aslında burada kartın söylemek istediği şu anda nefsani duygularıyla yoğun olarak sınandığı ve aslında tekamül yolunda da gelişim gösterdiği bir süreçten geçtiğini, daha olgunlaştığı bir döneme girdiği mesajını verdi kurbağa metaforu. Yani burada güzel bir inkişaf olduğunu görüyoruz aslında.
Çok aşığım ama mutsuzum dediği bir süreçten geçiyor açıkçası. Şimdi üzgün olduğunu söyleyebilirim. Yani anın enerjisinde neler hissediyor dedik. Artık böyle bir pes ediş, durumu kabullenmek. Yani olabildiğince çabaya girme isteği var. Ee, bir şeyleri oldurmak ya da bir imkan yaratmak adına. Ama e, sanki güncel enerjisinde artık böyle pes ettiği, yorulduğu bir dönemden geçiyor gibi. Değnek beşlisi ve abanoz dedi ki içten içe çok üzülüyorum, bir şeyleri çok içerliyorum ve bu durum e, beni çok müteessir kılıyor. Yani gerçekten mutsuzum ve e, aslında bununla baş etmeye çalışıyorum. Olabildiğince seninle alakalı e, derinden üzülsem de bunu bastırmaya, daha hafif bir şekilde atlatmaya çalışıyorum dediği bir mücadele içerisinde aslında. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Zaman zaman çok kof bir karar alabilir. Yani altı boş. Nasıl bir karar olabilir bu? Yaşadığı bu üzüntü doğrultusunda buradaki mesele de bu arada sizinle alakalı. Yani aranızda her ne yaşandıysa derinden onu üzdüğünü ve etkilediğini söyleyebilirim ve dediğimiz gibi burada bu üzüntüye karşı bir mücadele, harp halinde. Ve diyor ki yani bunu kolay atlatabilmek için benim bir şeyler yapmam lazım. Ya da canım bu kadar yanarken e, sen orada gününü gün edemezsin. Yani seni de kamçılayacak bir şeyler yapmam lazım. Mesela burada Kılıç Prensi ve Deste bana çok böyle bir şey hissettirdi. Şöyle bir örnek vereceğim. İşte sizinle alakalı örnek veriyorum. Bir daha sana yazmayacağım. Ya da işte e, tamam seni kendinle baş başa bırakıyorum. Ya burada mesela biraz tavır koyarak aldığı bir karar var. Ama bunun altı dolu değil. Yani çok toy bir şekilde alınan bir karar ve burada aslında şöyle bir amaç var. Benim senin yüzünden canım yanıyor, senin de canın yansın. Yani e, ben de biraz seni böyle kamçılayacak bir şeyler yapmak istiyorum tarzında bir, bir şey var burada aslında. Yani kendince küçücük bir, bir şey düşünüyor. Ama e, emin olarak yani içinden gelerek istediği ya da attığı bir adım değil. Burada verilen karar, atılan adım her neyse bu küçücük bir şey bile olabilir. Sadece detay olarak değindik buna. E, çünkü zaten boşluk var orada, yani ne yapacağını da bilmediği bir süreçten geçiyor aynı zamanda. Şimdi şu iki sırayı özetliyorum.
Dedik ki gerçekten derinden etkilendiği, üzüldüğü, kederli olduğu bir dönemden geçiyor. Bununla yoğruluyor, bu üzüntüyle yoğruluyor. Ve bunu yaşarken de bu durum ona ağır geldiği için biraz e, sizden bunun acısını çıkartmak mı diyebiliriz ya da yani kendi bu kadar ağır bir e, duygu karmaşası içerisindeyken işte sizin de iyi olmanızı istemiyor mu desek, yani burada mesela e, yaşadığı bu üzüntü doğrultusunda tavır takınma amacıyla aldığı küçük bir karar var, attığı küçük bir adım var ya da bir şekilde size bir tavır koyuyor. Yani orada bir soğukluk hissediyorsunuz, örnek veriyorum. Her şey iyi gidiyordur. Yine bir örnekle açıklayalım. Her şey yolundadır. Ee, belli şartlar, imkanlar yüzünden belki bir araya gelinemiyordur ya da bir şekilde süreç blokajlanıyordur ve bu doğrultuda e, size soğuk davrandığı, araya böyle biraz e, tavır koyduğu bir şeyler olabilir. Yani bunun da dediğim gibi altı boş görünüyor. Kupa dörtlüsü ve yakut. Bunu yapmasının bir sebebi ise şu. Diyor ki ben gerçekten aşığım ama mutsuzum. Yani istediğim gibi bu aşkı yaşayamıyorum. Seninle yaşayamıyorum. Çünkü artık sen de çok zapt edilebilecek bir konumda değilsin. Yani artık belki sana da söz geçiremiyorum. Ve e, bir şeyleri kontrol altında tutamıyorum. Bu da beni çok yoruyor dediği bir süreçten geçiyor. Çünkü alt sırada bir para üçlüsü ve Atamdeva var. Atamdeva'yı bu ilişkinin içindeki dişil enerji olan taraf olarak alıyorum. Bu da şu demek, kendi benliğinin farkına varmış. Hatta kadınlığının farkına varmış diyeceğim direkt olarak ve bu dişiliğini e, yeri geldiğinde kullanan, yani güzelliğinin farkında olan, meziyetlerinin farkında olan ve e, bir Atamdeva peşinden koşturan bir karakterdir. Anlatabiliyor muyum? Ve burada mesela para üçlüsü dedi ki aşığım ve senin peşinden koşmaya çalışıyorum aslında. Tırmalıyorum tırnaklarımla e, bu yolu kazarak yürümeye çalışıyorum ya da yol kat etmeye çalışıyorum. Burada Atamdeva'ya yetişme çabası var. Ama burada mesela e, istediği konuma ulaşamadığı için, ilişki içerisindeki dişile tam anlamıyla hakimiyet kuramadığı için e, gerçekten e, kendini huzursuz hissettiği, mutsuz hissettiği bir dönemden geçiyor. Öte yandan şöyle bir şey var burada. Sah ve fareler. Bazılarınız için araya giren başka enerjilerin de e, var olması dolayısıyla bir şeyler blokajlanıyor olabilir. Çünkü burada aslında çok da mesela bu huzursuz hallerde olmaktan o da mutlu değil. Yani bu onun tercihi de değil aslında esasen. Ve dönüp bakacak olursak da sağ olmaktan bahsedelim bir öncelikle. Bazılarınız için Gizli yaşanmak zorunda kalan bir ilişkiden bahsedebilir. Yani araya giren başka kişiler var ve bu kişilerin bunu öğrenmemesi gerekiyor. Bu aile bireyleri de olabilir, yakın çevrede olabilir. Bir müddet bu ilişkiyi saklı yaşama meselesi. Ve burada artık durumu kabullenmek ve pes etmekle alakalı bir durum var. Yani şöyle bir enerji çalışıyor burada. Ben bu ilişkinin içinde sağ pozisyonundayım. Bu birinci senaryo diyelim. Bu ilişkinin içerisinde sağ pozisyonundayım ve artık bunun uğrunda savaşmaktan yoruldum bıkkınlığıyla bir kabulleniş var güncel enerjide. Öte yandan bir diğer senaryo ise tabii bu ilk anlattığımız size uymuyorsa şu şekilde de alabiliriz. İlişkinin içinde sadece duygu odaklı ilerlemek isteyen bir eril varsa, yani evet sen beni çok istiyorsun, arzuluyorsun, ben seni çok istiyorum, arzuluyorum. Bu noktada birleşelim. Bu noktada her şeyi paylaşalım, yaşayalım ama geleceğe yönelik ciddi kararlar, adımlar almayalım, atmayalım diyen, daha anda kalmak isteyen bir erilden bahsediyoruz ve belki de bunun artık süreci e, blokajladığı ya da artık onu da yorduğu bir e, aşamaya taşımış kendini. Yani diyor ki nereye kadar sağ olmak, artık ben de bu şekilde yol kat etmekten yoruldum. Yani bunun da bir sonu var dediği bir kabulleniş var açıkçası. Araba ve fareler. Şimdi burada dedik ya, eğer araya giren üçüncü kişiler varsa. Burada mesela bir karar vermek üzere olduğunu söyleyebilirim. O da şununla alakalı. Yani burada mesela çevre dolayısıyla aslında ilişkinin yakından etkilendiğini düşünüyor. Yani ya bu ilişki içerisinde dişil olan taraf ya da eril olan tarafın çevresi, her iki taraftan birinin çevresinin e, yoğun olarak müdahil olması dolayısıyla ilişkinin istendiği gibi yaşayan, yaşanmadığını düşündüğü bir süreçten geçiyor ve diyor ki ya bu, bu böyle gitmez. Buna bir son vermek gerekir. Yani artık bu konuda gerçekten yıprandım ve yoruldum dediği bir süreçten geçiyor gönül dostlarım. Şöyle bir enerjiyi özetleyecek olursak burada yetişmeye çalıştığı bir dişil enerji var. Öte yandan aşk duygusu hala buram buram onu ele geçirmiş bir halde ve ona rağmen de mutlu değil. Çünkü burada istediğini istediği gibi yaşayamadığı bir süreçten geçiyor. Ve bunda da yine söylüyorum altını çizerek, bazılarınız için geçerli bu. Araya giren üçüncü kişiler, çevresel faktörler, başka kişilerin müdahil olması veya o tarafla alakalı meşguliyetler şu anda süreci biraz yavaşlatıyor ve blokajlıyor gibi ve karşı taraf bundan çok sıkılmış ve yorulmuş şekilde görünüyor gönül dostlarım. Genel enerji şu anda bu şekilde.
Diğer sorumuza geçeceğiz. E, minnoş bir takipçimizin isteği üzerine seçilmiş bir sorudur. Onu da dipnot olarak ekleyelim. İsim Burcu Ergül Humbaracı. Buradan sevgiler gönderiyorum. Ee, ikinci sorumuz. Şu anda amacı ne? Tam olarak ne yapmak istiyor ya da bu ilişkiyle ilgili amacı ne diye sorabiliriz. Kılıç sekizlisi, para sekizlisi, kupa ikilisi. İmkansızlıklar içinde bir araya gelme çabası diyebiliriz. Yani aslında şöyle bir ilişkinizin dinamiklerine bakacak olursak sizin bir araya gelmenizle alakalı e, ciddi engeller var. Yani mesela bu sadece buluşmak gibi e, çok mesela şey algılanmamalı. İşte düz açıdan bakılmamalı. Yani burada daha derin bir şeyler hissettiriyor açıkçası kart bana. Buradaki bir araya gelme meselesi e, ilişkiyle alakalı da artık level atlamak. Yani ilişkiyi başka boyuta taşımak. Gerçekten adam akıllı düzgün bir birliktelik, yani bir paylaşım, duygusal bir paylaşım doğrultusunda bir araya gelmek. E, buna benzer e, istekleri ve arzuhalleri de var aynı zamanda. Ve e, bunun olabilmesi hem sizin açınızdan hem de onun açısından çok da kolay değil gibi görünüyor. Yani onun bakış açısına göre de aynı şekilde böyle görünüyor. Ve diyor ki şimdi amacın ne dedik? Şöyle bir e, düşüncesi var. Şimdi senin de benim de bazı konularda elimiz kolumuz bağlı. Yani bir şeyleri çok da istediğimiz gibi şekillendiremiyoruz. Ama benim kendi açımdan en azından e, niyetim şu, amacım şu. Ben en azından çabalıyorum. Yani bu konuda beni eleştiremezsin, bana haksızlık edemezsin. Çünkü ben gerçekten kendi içimde bir araya gelmeye yönelik çaba veriyorum. Bunun mücadelesini veriyorum ve e, İmkansızlık için de bunu yapmaya çalışıyorum dediği bir düşüncesi var. Yani genel enerji olarak yeniden şöyle bir amacı ne dediğimizde aslında amaç bu, bakın, buluşmak, bir araya gelmek, belki bir teklifle gitmek ya da diyorum ya ilişkiyle alakalı ciddi kararlar almak, iyi yönde, birlikteliğe yönelik. Yani bunu istediğini söyleyebilirim. Ama bunu oldurabilmek için de her iki tarafın ciddi anlamda alın teri dökmesi gerekiyor. Bunun da çok farkında karşı taraf diyebilirim gönül dostlarım. Başka ne soralım? Ee, bakalım yakın zaman diliminde nasıl bir yol izleyecek diyoruz. Kılıç onlusu, kılıç altılısı ve para şövalyesi, kupa kraliçesi, adalet ve kılıç dörtlüsü. Şimdi adaletin bir şekilde e, sağlanacağını söyleyebilirim öncelikle. Bazı şeyler zaten aranızda sistemin e, dayatmasıyla yaşanan meseleler. Yani öyle bir an geliyor ki yaşanan krizlerden ne sizin ne de onun e, kaçabilecek bir yeri oluyor. Yani o durumun mutlaka yaşanması gerekiyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Kılıç altılısı biraz bu ilişki içindeki dişil enerjinin e, kendi enerjisi gibi hissettirdi bana. Yani e, uzaklaşmak isteyen, gerçekten yorulduğu için artık pes eden, e, biraz böyle sakinlik, kafa dinginliği isteyen, çünkü duyguların artık kendini çok yıprattığını ve yorduğunu düşünen bir dişil enerji var gibi bu ilişkinin içerisinde. Doğal olarak e, <clears throat> çok istemese de, yani evet ben de hani böyle olsun istemezdim ama artık gerçekten kendimi geri çekmem gerekiyor. Kendi iyiliğim, kendi e, ruhsal sağlığım için bunu yapmam gerekiyor gerekçesiyle e, biraz e, kendini geri çeken, uzaklaşan bir dişil enerji var gibi ya da soğuk davranan.
Ve bu doğrultuda gerçekten canı yanan, dibe çöken, yıkımlar yaşayan bir eril var bu ilişkinin içerisinde. Dişilin uzaklaşmasıyla alakalı. Ve burada şöyle bir durum var. Atılacak da bir adım görünüyor aynı zamanda. Ve mesela burada atılacak somut adımlar e, bu senaryonun üzerine gerçekleşecek gibi. Yani dişil artık gerçekten kendini önemsediği için, e, kendi benliğini sağlıklı bir şekilde koruyabilmek için e, biraz uzaklaşmayı tercih etmediği noktada, yani kendinden ödünler vermeye devam ettiği noktada belki de buna sıra gelmeyecek. Yani atılacak adımlara sıra gelmeyecek. Anlatabiliyor muyum? Burada bu senaryo doğrultusunda aşama bu duruma gelecek gibi görünüyor. Öte yandan şöyle bir mesele var. Kupa Kraliçesi. Dişil enerjimizin e, su grubu bir burca mensup olma ihtimali çok yüksek. Öyle değilse bile su grubu burç özellikleri göstereceği bir dönemden geçiyor olabilir. Yani daha duygusal, daha hassas, empati yeteneği daha yüksek e, ve duygularına önem verdiği bir süreçten geçecek gibi görünüyor. Ve aynı zamanda <clears throat> şöyle bir durum da var. Çok özür diliyorum, hemen geliyorum. Kusura bakmayın, açılımı böldüm ama belliydi yani bana bir öksürük krizi gelecek. Boğazımda biraz rahatsızlık var. Özür diliyorum böldüğüm için. Ee, çok üzgünüm. Devam ediyoruz. Dedik ki bu ilişki içerisinde Kupa Kraliçesi özellikleri gösteren bir dişil enerji var artık. Duygularına önem veren ve e, o duygular doğrultusunda artık adımlar atmak isteyen bir dişil enerji var. Yani şunu söylemek istiyorum. Dişilin vereceği karar her neyse kendi duyguları doğrultusunda vermiş olduğu bir karar. Mantıktan biraz daha uzak, tamamıyla duyguların onu yönlendirmesiyle, hissettikleriyle alacağı bazı kararlar var. Ve dişil enerji e, şu niyette gibi. Artık şunun üzerine oturup uzun uzun düşünüyorum. Bu ilişkide adalet lütfen sağlansın. Yani böyle kendi köşesine çekilip artık bu konuda dualar eden, e, gerçekten ellerini semaya açan bir dişil enerji var ve diyor ki ben adalet istiyorum. Bu ilişkinin içerisinde çok ciddi haksızlıklar yaşandı ve ben adalet istiyorum. Ama şunun müjdesini verebilirim. Evet, tam da dişil enerjinin arzu ettiği gibi adaletin sağlanacağı bir dönem olacak şeklinde çıktı ve burada erilden gelecek somut bir adım var. Üç kart daha seçmek istiyorum.
Değnek kraliçesi, güç çok güzel, son imparator. Çok güzel. Yani burada her iki tarafın da güçleneceği bir dönem olacak. İlerleyen süreç için konuşuyorum. Ama işte mesela e, o güç ve cesaret, kendinden emin olmak ve özgüven seviyesine her iki tarafın da kendisini taşıyana kadar mesela şu alt sıradaki senaryoların yaşanması gerekiyor. Mesela erilin böyle dibe çöküp e, sürünmesi gerekiyor. Hani derler ya, rezil olmadan vezir olunmaz. Elleri cebinde çıkılmaz merdiven ve inci sancı mahsullüdür. İşte aynen öyle. Dişil enerji yaşadığı bu sancılar, bu rezillikler doğrultusunda düştüğü e, o gerçekten kendine acıdığı pozisyonlar doğrultusunda belki de burada artık uzaklaşma kararı alıyor. Yani diyor ki neyin içindeyim ben? Bu, bunu hak ediyor muyum? Yani bu, bu noktada bana çok ciddi haksızlıklar yapılıyor. Yani gönülsüz bir gidiş var dişil enerjide. Ama bu, bunu da yani yapacak gibi görünüyor. Yani gidiş olarak almasak da şöyle alabiliriz. En azından erile karşı soğuk davrandığı, kendini geri çektiği, tam anlamıyla bir bitiş olmasa bile böyle araya gerçekten e, biraz uzaklaşmanın girdiği bir süreç olacak gibi ve bu noktada eril dibe çökecek. Ve bunlar yaşandığı doğrultuda artık imparator edasında gelecek bir eril enerji var. Ve şöyle güzel bir tarafı daha var. Dişinin de hani dedik ya adalet bir şekilde e, onun dualarına tecelli edecek ve sağlanacak. Değnek kraliçesi potansiyeline taşıyacak dişil enerjide kendini. Yani bu ne demek? Özgüveni yüksek, söylediği her şeyin arkasında duran ve bir bir yapan, güçlenen bir dişil enerji ve imparatorla değnek kraliçesinin arasında bakın güç kartı geldi direkt. Yani zaten bir imparator enerjisini ancak değnek kraliçesi potansiyelinde bir dişil kaldırabilir ya da değnek kraliçesi potansiyelinde bir güçlü dişili ancak ve ancak imparator enerjisinde bir eril kaldırabilir. Yani uyum meselesi, davul bile dengi dengine derler ya hani, burada her iki tarafın da gerçekten e, olduğu, yani kendini e, olması gereken seviyeye taşıdığı bir süreç olacak gibi. Ama bu yaşanana kadar da e, başka aşamalar var az önce anlattığım gibi. Şöyle güzel bir tarafı daha var. Mesela bir ilişkide her iki tarafta kendi benliğini koruyabiliyorsa, kendi özel alanını koruyabiliyorsa, saygı varsa, çünkü imparator da burada e, saygınlık gerektiren e, ve aynı zamanda otoriter bir karakterdir. Değnek kraliçesi de aynı zamanda böyle bir karakterdir. Ve bir ilişkinin içerisinde sevgi ve aşkla birlikte bu saygı da korunuyorsa, her iki tarafta birbirinin kişisel alanını e, işgal etmiyorsa, yani saygı çerçevesinde ilişki empatiyle birlikte ilerleyebiliyorsa o ilişki tadından yenmez. Zaten o noktada çok uzun ömürlü bir ilişki oluyor ve de evliliğe kadar evrilebiliyor. Ee, ve aşamanın geleceği nokta çok güzel çıktı. Yani bu açılımı, bu çıkan kartları çok sevdim gerçekten. Bir tane melek kartı seçelim bakalım o bize neler söyleyecek. Bir dakika. Ya şu dört kart ısrarla döndü. Şöyle ayıracağım. İki bu tarafa, iki bu tarafa. İki tane eril, iki tane dişil diye ayıralım bakalım. Şimdi daha çok ben bu kısmı aslında videoyu izleyen kişiler için niyet ettim. Ne demiş? Toprak onlusu. Çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerde büyü bulmak dedi. Ve hayalci geldi. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar. Güzel gelişmelerin yaşayacağını söyleyebilirim sizin için. Aynı zamanda toprak onlusu huzurlu bir döneme gireceğinizden bahsetti. Karşı taraf için okuyoruz. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et. Hayat dengesini kaybetti. Stresle ilişkili sağlık sorunları. Direkt olarak şuraya atıfta bulunduğunu düşünüyorum. Kılıç onlusu. O bir dibe çöküp e, o dibi bir görecek. E, orayı görmeden de yükselişe geçmeyecek. Zaten her iniş aslında bir çıkışın habercisidir. Burada da karşı taraf için aslında ilişkiye yönelik bunun müjdesi verildi. Ve keşiş geldi. Sessizce meditasyon yaparak zaman geçir, ruhsal öğreti, kendini keşfetme. Çünkü kendini bulabilmesi için, yani imparator, içinde bir imparator var. Buna ulaşabilmesi için bu yollardan geçmesi gerekiyor. Bu, bunları yaşamadıkça maalesef e, kendi iç dünyasına belki de yönelemiyor. Bu, bunu e, algılayabilecek bir şuur olmadığı için belki de. Yani çok nokta atışı olduğunu düşünüyorum melek kartlarının. Uzun zamandır hakikat sözlüğü seçmiyoruz. Birer tane de o gelsin bakalım ne söyleyecek. Dedi ki sizin için aşk acısı taşımayan yürek ya deliye aittir ya da ölüye. Yani aslında siz yaşadığınız aşk acısıyla, hani az önce şurada kartları okurken anlattık ya, çok yıprandığınız, gerçekten artık e, canınızın yandığı böyle ve yorulduğunuzu hissettiğiniz bir döneme girmişsiniz ve bu yüzden aslında içiniz el vermiyor belki e, bu senaryoların yaşanmasına, ama yapacak da bir şey yok artık diyorsunuz. Ve sevgili Mevlana da diyor ki aşk acısı taşımayan yürek ya deliye aittir ya da ölüye. Sen yaşadığını bile aslında bu aşk acısıyla Hissediyorsun. Çünkü ruh duygularla beslenir. Ruh duyguları tadarak, yaşayarak, deneyimleyerek aslında evet ben buradayım der. Bu yüzden de acı bile olsa o duyguyu tatmaya ihtiyaç duyar ve aşk acısının aslında size gerçekten yaşamayı dahi hissettirdiği bir durum olduğundan bahsetti. Peki karşı taraf için açıyoruz. Yine sevgili Piri Mevlana'mızdan geldi. Gönül han değil dergahtır, paldır küldür girilip çıkılmaz günahtır ve burada artık Mevlana karşı taraf için diyor ki yani bir karar alınmalı ve o doğrultuda da bir kez adım atılmalı. Bu adım ya bitirmek ya da devam etmek olmalı. Her istediğinde gelip her istediğinde gitmek olmaz. Gönül han değil dergahtır. Paldır küldür girilip çıkılmaz günahtır dedi. Evet, açılım bu şekilde. Evrenin ve bütünün hayrına olmasını diliyorum gönül dostlarım. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.